Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mükeffireten lizunubi ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâihi ve hulefâihir-râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alet-tahkîk, emîril mu'minîne Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Usmân ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn, ittakullâhe ve ati'uh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnne ekremeküm indallâhi etqâkum. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Üstünlik taqvadadır haqqında olacaqtır. Muhterem müminler, Cenab-ı Allah adamnı eñ güzel ve muhteşem şekilde yarattı. İnsannı milletlerge, qavimlerge ve toplumlarğa ayırdı ve er birine ayrı hususiyetler bahşış etti. Er bir toplulıq özüne has renk, til ve güzellikke saiptir ve insanlar da farqlı içtimaiy ve iqtisadiy seviyelerde ola bileler. Ancaq şunı unutmamalı ki, bu farqlılıqlar dinimizge köre asla üstünlik sebebi olamaz. Dinimizde bir adam asla mal-mülkü, cinsiyeti ya da vazifesi sebebinden Allah qatında digerinden büyük olamaz. Elbette ki, aramızda yaşı büyük, maqam saibi, ilim kişiler bardır. Büyüklerimizge sayğı köstermek bizim vazifemizdir. Amma Allahu Taalânıñ qatında büyüklikniñ aqiqiy ölçüsi taqvadır. Yani Allahtan qorqmaq ve Oña boysunmaqtır. Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde buyurğanı kibi, Allahu Teala yanında eñ qıymetliñiz, eñ taqvalı olğanıñızdır. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz de veda hutbesinde bizlerge böyle buyurğan edi.
Ey insanlar! Rabbiñiz birdir, atañız da birdir. Epiñiz Ademdensiñiz, Adem ise topraqtan yaratıldı. Allah yanında eñ hayırlı olğanıñız Allahtan eñ çoq qorqqanıñızdır. Arapnıñ arap olmağandan, arap olmağannıñ da araptan iç bir üstünligi yoqtır. Üstünlik ancaq taqvadadır. Bu demek ki, İslâm dini ırqçılıq ve şovinizm kibi bir milletniñ başqa bir milletten üstünligini iddia etken tüşünce ve areketlerni red ete ve olarnı caillik dep vasıflandıra. Degerli musulmanlar, taqva Allahqa qarşı kelmekten, günahtan, adamğa tilnen ve qolnen zarar ketirmekten uzaq turmaq demektir. Yüce Rabbimiz Al-İmran suresiniñ 102-nci ayet-i kerimesinde bizlerge böyle nasiat bere. Ey iman etken kimseler! Allahtan kerekli kibi qorquñız ve ancaq musulman olaraq can beriñiz. Allahtan qorqqan kimsege dinimizde muttaqi dep aytıla. Ve bu kimseler Quran-ı Kerimniñ bir çoq ayetinde maqtala. Allahu Teala olarnıñ sıfatlarını qısqaca böyle sıralay. Muttaqi kimseler yaqınlarına baqalar. Yetimlerge ve yolda qalğan kimselerge yardım eteler. Dünya malına köz tikmeyler ve zekâtlarını vaqtında bereler, yani faqır-fuqareni közeteler. Namazlarını dos-doğru eda eteler ve birevnen añlaşma yapqan vaqıtlarında o añlaşmanı bozmaylar. Belâ ve musibet añlarında sabır köstereler. Açuvlanğan vaqıtlarında açuvlarını yutalar ve bağışlayıcı olalar. Közlerini haramdan çevireler ve günahtan soñ aman tövbe etip, hayırlı ve savaplı işler yapmağa acele eteler. İşte, muhterem cemaat, körgenimiz kibi, İslâm dini milletler ara ve insanlar ara munasebetlerde universal printsipler qoya ve bunlarğa riayet etilmesine de talap ete. İnsannı insan yapqan ve aqiqiy manada yükseltken bu printsiplerge Allah rizası içün riayet etüvge de taqva dep aytıla. Taqva olmağan yerde ne dünya, ne de ahiret bahtlılığı bardır. Bütün insanlar bu yüce qıymetlerge muhtaclar ve dinimiz bunlarnı Allah qorqusına bağlap, deñişmez dusturlar alına ketirgendir.
Taqva saibi olğan kimse daima Allahnen beraberdir. Çünki daima Onıñ emir ve yasaqlarını aqılında tutıp, areket ete ve Yüce Allah da daima böyle insan ve toplulıqlarğa yardımcı olacaqtır. Onıñ dinini yaşağan ve yaşatqan, nurunı ve sevgisini taşığanlarnı yardımsız bıraqması iç mümkünmi? Öyle ise bizlerge bu soñ ve yüce dinniñ temsilcilerine, Allahnıñ rizası peşinde olğanlarğa ve cennet yolcularına lâyıq bir şekilde yaşamaq, qonuşmaq ve davranmaq tüşe. Sayğılı cemaat, sevgili Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ sözünen hutbemizni yekünlemege isteyim. Yüce Allah siziñ körünişiñizge ve malıñızğa baqmay. O siziñ taqvañızğa ve yapqan işleriñizge baqa. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağan nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ alihi. Allahümme barik alâ Muhammed. İbadallah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.